Selam gençlik. Bugün sizlere Punishing Gray Raven nasıl oynanır? Punishing Gray Raven'da nasıl gelişirsiniz? PGR diyeceğim ben buna. PGR kısaltması. PGR'da nasıl gelişirsiniz onu göstereceğim. Önce gacha sistemi burası. Buradan karakter alıyorsunuz. Şu event kısmında burada yeni gelen karakterleri, meta karakterleri alıyorsunuz. Bu ne zaman gidiyormuş mesela? 8. ayın 21'inde gelmiş. 9. ayın 19'unda gidiyormuş. Eylül'ün 19'unda gidecek yani. Bu şey Meta Dark karakteri. Dark ne oluyor? İşte farklı farklı türleri var karakterlerin. İşte Dark var. Sonra Yıldırım var. Ateş var. Hepsini anlatacağım sizlere bugün. Şurada pullamanız gerekiyor. Karakteri çıkarmanız gerekiyor. Bunu sakın atmayın. Bu pay to win şeyi yeri. Burası da daha çok bizim gibi oyuna para yatırmayan kişilerin şeyi attığı yer diyeyim. Şurada %100 yazıyor. Bu ne oluyor? Rating is pool %100. Yani %100 atacağım ben sana bunu. Yani ne zaman 60 kere summon pullladığın zaman, attığın zaman ben sana bu karakteri %100 vereceğim diyor. Yani 50-50 kaybetme durumu yok öyle Genshin'deki gibi, Honkai Star Rail'deki gibi öyle bir sistem yok. Burası daha çok böyle A karakterleri aldınız ya. Buradan size hangini önerebilirim? Şu Vera şey Dark için iyi. Şu ikisi aslında. Bir şöyle bir de şu Vera. Şu ikisi en iyisi. Healer açısından şu ikisi. Yıldırım ve Dark. Bunlar önemli. Bu da yeni geldi. Bu da %100 yazıyor. Burada da 60 tane attığınız zaman buradan bir karakter seçiyorsunuz. Mesela ben Vera seçmişim. Çünkü bana Yıldırım tank lazım. Tank görüyorsunuz. Bunları da anlatacağım. 60 tane attığım zaman bana bu Vera'yı verecek. Burası da silah pulladığınız yer. Silahları buradan seçiyorsunuz zaten. Kimin silahı kime ait onu da gösteriyor size. Bu da 30 tane attığınız zaman veriyor bunu da. Bunlar da yok. Şu karakterler 10 tane attığınız zaman geliyor. Ama bu karakterler biraz daha farklı. Bunlar şey fazla güçlü oldukları için %8 daha az vuruyorlar şu karakterlere göre. Şunlara göre. %8 daha az vuruyorlar. Çünkü çok güçlüler. Hani ben öyle diye biliyordum. Öyle duymuştum. Şu an kalkmış da olabilir. Tam bilmiyorum ama bunlar o kadar şey değil yani. Kullanışlı değil. Hani normal şeylere göre. Normal görevlerde çok kullanışlı karakterler değiller bunlar. Ha bunlar da iyi karakter. Bunları da basabilirsiniz ama çok tavsiye etmiyorum yani. Şöyle.
Ancak şu black kartlar bizim pulladığımız şeyler. Bu enerjimiz. Zaten bunlar standart bildiğiniz şeyler. Şurada görev kısmı var. Haftalık görevlerin ben hepsini bitirmişim ama günlük görevlerin de hepsini bitirdim şöyle. Şu haftalık görevler çok önemli bu arada. Bayağı önemli. Şu event kısmından burada şeylerimiz var. Her ay yeni karakter geldiği zaman şu event kısmı yenileniyor. Şurası yenileniyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Mesela şöyle bir şey gelmiş. Burada boss'u kesiyorsunuz. Boss kesiyorsunuz işte. Ondan sonra gerçi ben şuradan da gösterebilirim aslında. Burada var mıydı? Yok. Heh. Burada burası bizim aylık şeyimiz. Event kısmımız. Buralarda şeyler yapabiliyorsunuz işte. Burası sizin karakterleri kastığınız yer. Enerjinizi en çok buraya harcamanız lazım. İşte şeyler. Bunlar ekipmanlarımız. İşte neyi neye takacaksınız onları falan anlatacağım birazdan. Burası yeni gelen karakterleri trailerladığınız yer. Şu kostüm. O şu da şey. Burası boss kesme yeri. Boss kestikçe şöyle ödüller alıyorsunuz. Bu neymiş? Bu da bir event. Buradan mesela şu ödülleri alabilirsiniz bunları yapa yapa. Burada daha gösterebileceğim çok bir şey yok. Bu kostüm zaten. Şimdi biz en çok nereden şeyi kasıyoruz abi? Wish kasıyoruz. Wishleriniz abi. Geliyorsunuz challenge kısmına. Şurada Phantom Pancake bir de şey var. Şu Warzone kısmı var. Bu iki yer en çok size wish veren bir yer. Buradan şunları yapıyorsunuz abi. Bunlar haftalık görevleriniz. Haftalık görevler size en çok böyle wish veren, black card veren şeyler. Ben wish diyeceğim bunlara. Bunları yaptığınız müddetçe bayağı bir wish'iniz oluyor. Bu şunlardan. Sonra burası yeni geldi. İlk önce bir karakterlerden bahsedeyim ben. Karakterlerinizi nasıl kasıyorsunuz? Şimdi bu en güçlü yıldırım karakteri şu an metada. Alpha Lucia, Glimpse on Me. Şurada detaylar kısmı var. Burası hani bu karaktere nasıl bir ekipman vermeniz gerekiyor. Ben şunu tavsiye ediyorum. En çok like alan şeyi ekleyin böyle. Hani en çok ne önermişler? Bunu öğrenmişler mesela. Mesela diyor 4 tane şundan koy, şundan ver, 2 tane de bundan ver diyor. Ben ne yapmışım? Hop.
2 tane, 4 tane bundan. Tamam. Bunlar, burası ekipman yeri. Şu da şey. Yine detaylar kısmına giriyoruz. Burada da hani bu karakteri ben hangi takımda oynayabilirim? Ne diyor? Vera ve Liv olacak diyor. Ya da şu kurtçuk olacak. Hepsinde var. Şu detaylar kısmı mesela ne istiyor? Şu en güçlüsü abi. Aile istiyor. Chrome istiyor. Chrome yoksa mesela şu tankı alabilirsin. Bu da tank mesela. Bu da tank. İlla buradaki karakterleri almanıza gerek yok. Aynı elemente sahip olmaları yeterli. Ama tank veya healer olduğuna dikkat edin. Çünkü çok bir şey olmuyor. Çok etki etmiyor öyle olmadığı müddetçe. Hani 3 tane atakır koyduğunuz zaman takıma çok da fazla bir şey yapmıyor. Şuradan karakterinize şey yaptığınız yer, evrimleştirdiğiniz yer. Şu Phantom Pain göstermiştim ya, onu atlamayayım. Şurada shop kısmında bunları yapa yapa oynaya oynaya, bunlar kolay zaten, o kadar zor değil. Şuradan karakterlerinize dupe alıyorsunuz yani. Bunları karakterlerinize evrimleştirmek için şeyler. Ekipmanlar. Evrimleştiriyorsunuz burada, orada gösterdiğim yerde. Şimdi ne gösterebilirim başka? Burası. Burası çok önemli. Buradan şöyle ben bunların hepsini almışım. Buradan mesela bir zorluk seçiyorsunuz. Size böyle karakterler, kartlar veriyor. Kule sistemi gibi düşünün. Karakterlerin hepsi bedava burada verilen. İşte mesela en kolayını seçtim. Tamam dedim. Şuna hop şunu seçtim. Ne diyor? Fire diyor. Alalım. Buradaki karakterler beleş. Buradan da değiştirebiliyorsunuz. Bunları yapa yapa alıyorsunuz. Burayı yapın. Önemli. Şurası var yeni gelen. Burayı şimdi anlatmayacağım. Çok karmaşık çünkü oraya göre. Tamam. Şeyi gösterecektim. Şu an job kapalı ama silah banner'ından biraz bahsedeyim. Silah banner'ı, silah ne yapacağız mesela? Hani bir 5 yıldız silahlarımız var. Bir de 6 yıldız şu gördüğünüz silahlardan var. Şimdi bu silahları ne yapacağız mesela? Hani sürekli kullanacaksınız bir karakteri. Mesela bir karakteri çok seviyorsunuz diyelim. 6 yıldız silahını alabilirsiniz buradan 30 tane ya. Ama diyelim ki 6 yıldız silah almak istemiyorsunuz. 5 yıldız bir silah almak istiyorsunuz. Onu da abi shop'tan geliyorsunuz burada. Neredeydi orası?
Heh, 5 yıldız şey silah. Burada var hepsi. Burayı da şeyle kazıyorsunuz. Job'la kazıyorsunuz. Şu gösterdiğim yerde. Şu an açık değil ama challenge kısmına gelelim. Bundan 7, 14, 21 tane yaptığınız zaman hepsini alamıyorsunuz ama belli bir puan veriyor. Her hafta yapmanız gerekiyor. Pazartesi günü yenileniyor hepsi bunların. Başka ne söyleyebilirim? Burada işte buradan da iş kasabilirsiniz bayağı. Story'den, hikayeden. Daha bahsedebileceğim bir şey var mı acaba? Heh. Şu memory şeyleri. Bundan mesela şu ekipmanları nasıl kasıyorsunuz abi? İlk önce bunun seviyesini arttırıyorsunuz. Ondan sonra buradan train diyorsunuz. Burada ya şu ekipmandan olacak ya da aynı şeyden, memory'den bir tane daha takacaksınız. Ondan sonra şey kısmı var. Hype turn diye bir şey var. O ne diyor olabilirsiniz. Bu bakayım yapabiliyor muyum ya? Heh. Şunlardan gerekiyor işte. Daha da güçleniyor. Bunlardan olması lazım. Bunları da ya guild'den kasıyorsunuz. Şurada guild şey var. Görevleri var. Buradan bunları kese kese kazanıyorsunuz ya da şurada challenge'da mıydı o? Heh. Şuradan kazıyorsunuz. Bunları yapa yapa. Bunlar bayağı zor şeyler. Şuradan size şu çok önemli. Şu geliyor. Buradan şey yapıyorsunuz önce. Ha, ben bunu yapmamışımdır. Şunu verelim. Tamam. Şuradan 3 tane karakter falan koymanız gerekiyor. Şu dediğim şey artsın diye. Bu arttıkça işte şöyle geleyim. Şuradan güç veriyorsunuz, can veriyorsunuz. Bakın mesela güçlendi. Olmadı mı? Bak mesela 7075 oldu. Bak artıyor, gördünüz mü? Bunları yaptıkça şurada şey kısmı var. Ödüller kısmı var. İşte bunları falan kazanıyorsunuz. İşte wish kazanıyorsunuz. Şunlar var. Şurada şey 6 yıldız silahlarınızı şöyle özellik eklemek için train diyorsunuz. Şu özelliklerden koymak için lazım item. Birleştiriyorsunuz daha doğrusu. Onu nasıl yapıyorduk şu an hatırlamıyorum ama şurada bir yerde olması lazımdı.
Vallahi şu an hatırlamıyorum ki. Şunlardan lazım. Bunları biriktirdikçe şey oluyordu. 6 yıldız silahınızı özelliğini açmak için şey kazanıyordunuz. Onu şu an hatırlamıyorum vallahi. Hatırlasam anlatacağım ama. Bir de şurada dorm kısmı var. Burası hani burada buraya karakterinizi falan ekliyorsunuz. Burada görevler var. Bunlar kolay şeyler. Şuradan mesela ne istiyor? Şunları alalım, alayım ben. Hop hop hop. Burada ne istiyor mesela? Şu ikisini koyacaksınız. Hop. Oldu bile. Hop hop. Şunu verdim. Hop, bu ne istiyor? Kazma. Hop bu. Tamam. Buradan böyle şey yapa yapa. Bunları yapa yapa şey shop'a geliyorsunuz. İşte bunu mesela 45 tane aldığınız zaman bu karakteri size bedavaya falan veriyor. Ben bu karakteri de yeni gelen karakteri de öyle çıkarttım. Şu Alisa'yı bedavaya aldım. Oradan kasabilirsiniz, alabilirsiniz bedavaya. Daha anlatacağım bir şey var mı bilmiyorum. Bakalım. Şurada eventler falan var. Bunlar bedava şeyler. Yani genel olarak ne yapmanız gerektiğini anlattım artık. Siz de anlamadığınız bir şey olursa hem yorumlara yazarsınız hem de daha kolay gelişirsiniz. Umarım yardımcı olmuşumdur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.